Hindi rosto. 5 kişilik. Hazırlık süresi 10 dakika. Pişirme süresi tencerede orta ateşte 20 dakika. Hindi, 2 adet göğüs. Soğan, 1 adet. Havuç, 1 adet. Salça, 2 çorba kaşığı. Biberiye, 1 dal. Defne yaprağı, 3-4 yaprak. Un, yarım çorba kaşığı. Sarımsak, 7 diş. Su, 4 su bardağı. Sıvı yağ, 1 su bardağı. Tane karabiber, 1 çorba kaşığı. Tuz. Sos için tereyağı, 2 çorba kaşığı. Sarımsak, 3 diş. Taze kekik, 3-4 dal. Un, 1 çorba kaşığı. Su, 1 su bardağı. Soya sosu, yarım çay bardağı. Nar ekşisi, 1 tatlı kaşığı. Yarım su bardağı yağ tavaya dökün ve kızdırın. Bütün halinde 2 adet hindiyi tavaya koyun ve orta ateşte kızartın. Hindileri bir tabağa alın. 1 su bardağı sıvı yağ tencereye koyun ve kızdırın. 1 adet soğanı kalın dilimler halinde doğrayın ve tencereye ekleyin. 1 adet havucu kalın dilimler halinde doğrayın ve tencereye ilave edin. 3-4 defne yaprağını, 1 dal biberiyeyi, 1 çorba kaşığı tane karabiberi ve 7 diş sarımsağı da ekledikten sonra 5 dakika kavurmaya devam edin. 2 çorba kaşığı salçayı tencereye ilave edin ve salçalar eriyene kadar karıştırın. Yarım çorba kaşığı unu da serptikten sonra 4 su bardağı sıcak suyu tencereye dökün. Hindileri tencereye bırakın. Tuzu da serptikten sonra tencerenin altını kapatın. Orta ateşte yaklaşık 30 dakika pişirin.
Hindilerin üzerine bir miktar sostan dökerek hindi rostoyu servis edebilirsiniz. Püf noktası: sosun içinde pişeceği için hindileri bütün halinde kızartmanız önerilir. Böylece hindinin dağılmasını engelleyebilirsiniz. Afiyet olsun.